Evet. Yıl bin dört yüz yetmiş altı. Osmanlı o kadar gelişmişti ki nüfus, nüf, ne kadar kötü eyaletlere sahip olsa bile artık nüfusları çok büyüktü. Ülke dünyanın en büyük nüfusa sahip ikinci devlet, birinci devletti. Ondan sonra Ming Hanedanı geliyordu. Osmanlı tam çözülemediğinden şu anlık Asya kıtası boka benziyordu. Moğolistan başkenti olan Ulaanbaatar benim için çok önemli bir yerdi. Çünkü orada çok önemli bir yerdi. Hem de çok. Ulaanbaatar'da yirmi bin asker, pardon yirmi bir şey vardı. İnsan yaşıyordu. Yani neredeyse benim Edir, Edirne, hatta Edirne bile değil, neredeyse Tekirdağ'daki nüfusumun birkaç bir kat eksiği gibiydi. Şimdi hangi şey vardı? Hangi beylik vardı? Evet, ilk beyliğim olan Anadolu'daki bütün beyliklere siktiri çekmeye başlıyordum. Hepsinin fişini çekecektim. Çünkü onlar benim için bir fare. Ve ben de onları yakalayan bir kediyim. Karamanoğullarla birlik olmaya çalışacağım. Karamanoğulları cidden çok tehlikeli, yani ordu çıkarmasını anlamışsınızdır. Ne kadar ordu, ordu çıkarsa da nüfusu aynı elektrikli jet gibi hemen dolu verdiği için orayı fethetmek hem maliyetli hem çok zor, hem de nüfusumun neredeyse orta kısmı öleceği için buna hiç girişmedim ve ittifak talep ettim. Bu onu kabul etti. Bu benim için uzun bir ohtu. İstanbul gibi bir yeri fethettim. Atina dükkanı da vardı. Ondan sonra Nakşi dükkanı. Ondan sonra Kanadya. Bu işi küçük ufak tefek işleri bitirdikten sonra Venedik Cumhuriyeti'nin şu kısmını şu kısmını almak istiyorum. Ama Split'i başka bir zamanda alacağım. Arnavutluk Prensliği, Sırbistan, Eflak, Eflak'ı çekmek çok zor olacak. Hatta Eflak'a ee, yani bilmiyorum. Neyse. Boğdan Prensi. Hepsinin fişini zaten güçlendiğinde benden korktukları için hepsi benim ultimatumumu kabul edecektir. Tayyona'ları da fethetmeliydim ama bu Osmanlı dışı olmasına rağmen onu yapmak zorundaydım. Çünkü Tayyona'lar yani Küba'nın atasıydı. Santiago de Cuba ve Havana gibi eyaletlere sahiplerdi ve bunlar cidden çok önemli eyaletlerdi. Akkoyunlara gelecek olursam, eğer Akkoyunlar beni sevmemeye başlarlarsa o an boku yemişimdir. Çünkü hep sınırlarım çok yakın. Hem de ağır asimileye tam tamamlamazken saldırırlarsa cidden çok kötü olur. Baksana orlarını biriktirmişler bile. Bu benim için kötüye bir işaret bence.
Ve bugün ben Osmanlı'yı yönetseydim ne olurdu? İlk öncelikle bazı devletlerin fişini çekerdim. Osmanlı'yı korumak için bunu yapmak zorundaydım. Akkoyunlarla olan mücadelemde sadece şey kısımlarını kadar alacaktım. Yani Kuamsil, Hassaka, Kobani, Altıvarah gibi kentlerini almayacaktım. Ondan sonra gelecektim. Memlük Sultanları sanırım beni en çok uğraştıran şey olacak. Çünkü Memlük Sultanları hem uzun meyetlere sahip hem de cidden denizden orduyu çok rahat bir şekilde çıkarabilen bir devlet. İrmeti Krallığı'nın sadece hiçbir şey ellemeyeceğim. Yani doğu konusunda Azerbaycan diye bir devlet yoktu. Azerbaycan atası olan Şehrivan vardı. Ama Şehrivan da yavaş yavaş Müslümanlıktan çıkıyordu. Tabii ki de bu kısmı ben uydurdum dostlarım. Taberistan eskisi kadar güçlü değildi. Taberistan hatta cidden eskisi kadar güçlü olmasa da cidden iyi bir nüfus sahipti. Benim yapmam ise Athens, Ana-, Anadolu'daki Athens'i, Karamanoğullarını ve Akkoyun'dan sadece birkaçını ve Dulkadiroğullarını hayat tarihten silmeliydim. İlk olarak Dulkadiroğulları ve elinden başlayacaktım. Dulkadiroğulları cidden küçük yerlere sahip olsa da e, nüfus olarak bayağı şey bir şey ülke. Dulkadiroğullarının en büyük kenti Malat Gaziantep'tir ama başkent Malatya'dır. Neden böyle bir seçim düş bilmiyoruz. Kahramanmaraş bile ondan daha fazla yer sahip. Her neyse, bu konuyu tartışmayacağım. Sivas'ın asker yetişimlerine başlamaya başlamıştım. Evet, çok da anlamsız bir kelime olmuştu. Ankara benim için o kadar öyle bir yerdi ki hem Anadolu Selçuklu için de eskiden önemli bir yerde. Ne kadar ileride Türkiye'nin başkenti olsa da Atatürk'e her zaman saygı duyacağım. Çünkü yani her zaman Atatürk aslında her zaman sormak istediğim soruydu bu. Niye Ankara başkentti? İstanbul, Fethiye gibi güzel eyaletler dururken niye Ankara? He, Ankara'nın güzel konumu cidden o kadar boktan bir yer ki anlatamam. Denize açık bir yön değil. Evet, bu bir eksi. Ondan sonra ve eğer kuşatılacak olursa cidden her yerde kuşatabilecek çok rahat bir yer. İstanbul ise o kadar da kolay kuşatılacak bir yer değil. Denizde ordunuzun yarısı ölürken İstanbul'da hem nüfus artışı çok yüksekti. yüz yirmi yedilik bir nüfus artışına sahiplerdi ve buraya başkent yapılacak en iyi yerlerdendi. Karamanları benimle şey yapmıştı. Kötü ilişkiler yapıyordu. Ama bu benim için zorlu bir şeydi. Çünkü konuma şey yap, konumu varisiyle cidden çok iyi bir yerlerde, yerdelerdi.
Keşke ben böyle video çekmesem ve YouTube olmasaydım cidden yazar olurmuşum aslında, onu fark ettim. Neyse, bu kadar konuştuğum yeter. Artık biraz da Osmanlı konuşsun. Evet. Dulkadiroğulları'nın sağ bütün ilhak talebi edemeyecektim ama bütün eyaletlerini almaya kalkıştım ve ultimatum gönderdim. Büyük ihtimalle ultimatumu kabul etmeyeceklerdi ama yapacak bir şey yoktu. Artık her şey için çok geçti. Milano devleti beni sevmeye başlamıştı. Ekonomim o kadar kötüydü ki Anadolu'daki ekonomi şu an neredeyse eskiler Roma İmparatorluklarının kullandığı ekonomiden farksızdı. Aa, hayır, Kozan ve Adana gibi eyaletleri unuttum. Neyse, fazla adını adına pek zorlanmayacaktım. Hemen buraları fethetmeye başladım. O, o, o. Kahramanmaraş'taki ordu biraz daha bekleyecekti. O yüzden geri çekilmesini emretmedim. Ekonomi cidden çok iyi bir devletti. Hem de çok. Baksanıza, ekonomi king olarak ekonomi king'im ama sadece bu süreliğine söyleyecek. Ardından ise Batı'nın Doğu'nun ayısı olan Hafsiler. Hafsiler hem Cezayir'in başkentine sahip hem de e, Libya'nın. Libya'da bilirsiniz. Şu an iç savaşçı olan karanlık bir taraflılıkları yaşayan bir devlet. Bazen diyorum acaba neden böyle bir devlet kuruldu? Tripoli şu an iç savaşta olabilir. Cidden oradaki hayat çok zor. Düşünün, devletiniz iç savaşta ve siz bir Tripoli'de yaşayan bir halksınız. Her bir gün halk isyan ediyor. Bu o kadar kötü bir şey ki bunu yaşayan çocukların yaşadıkları şeyi çok merak ediyorum. Yaşamak da istemezdim ama bu deneyimi çekmek için her şey değerdi. Burayı da aldıktan sonra bir savaş... Ağzım yoruldu. Bu arada asmele yaptıktan sonra tekrar buraya gelecektim. Akkoyunları. Akkoyunlar çok iyi bir devletti. Aynı Dulkadiroğulları Beyliğindeki gibi az eyaletlerine rağmen çok nüfusa sahiplerdi ve bu tekrardan benim zorlayacağım anlamına geliyordu. İçimden ananı sikeyim demiş olabilirim, evet. Evet, cidden ananı sikeyim dedim. Ne yani, hayatında ilk defa ananı sikeyim bir ananı sikeyim diyen birini duyuyorsanız hiç şaşırmayın dostlarım. Bana okulda daha nicelerini ediyorlar. Ve ben burası okul olduğundan gözümü dahi kırpıyorum. Evet, ben küçükken çok zorbalığa uğradım. Annemle babam ayrıldı. Onun adını anneannem öldü. Benim yaşadığım durumu cidden başka bir çocuk yaşasaydı sümüklü sümüklü ağlardı.
Ben de cidden bunları hissettim. Ağlama, hayır ağlama. Bir saatini koy. Relax. Memlükler, evet Memlük'te de şunu fark etmiştim. Memlükler kendi vasalı, vasalını evet kıymamıştı. Sanırım Hicaz'ı da kıymayacaklar. Onlar bütün topraklarını almıştı. Buraları Asmel'e getirecekti. Evet, artık Memlüklerin de boş durmadığını buradan çok iyi bir şekilde anlamış oldum. Nüfus olarak hayvani bir dereceye ulaşmıştı. Bunu cidden takdir ediyorum. Buraya ordu getirecektim. Ardından buraya da. Ama burada ilk önce bir iki binlik daha ordu basacaktım. Ondan sonra buraya geldim. Trabzon'da Asmine tamamlanmış değildi ama yapacak bir şeyim yoktu. İleriden getirdiğim orduları da böyle şekilde yönlendirmek istedim. Eskişehir ve Zonguldak, Sakarya ve Uşak'taki eyaletlerine ordu basım işlemleri yaptım. Ordu basım işlemlerinden sonra burada hepsinin Zonguldak'a toplanmasını istedim ve toplanmaya başladılar. Bu savaş hiç de kolay olmayacaktı. Hem de hiç. Bugünlük kitabımı okumamıştım bile. Hatta okumuştum. Evet, sabah köründe okumuştum. Çok iyi hatırlıyorum. Benim buradaki on iki binlik ordum niye orada durduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Artvin'e de gelecek olursam. Artvin'e sonra geleceğim. Nizip'e ordu gönderdim. Kastamonu'daki dört binlik orduyu kullandım. Cide'den de ordu basım işlemleri yaptım. Sinop'ta daha fazla insan vardı. Bu yüzden oraya daha fazla yüklenmek istemedim. Dulkaroğullarına ettiğim ekonomi sayesinde artık ne kadar asker yetiştirsem bile çok fazla zorlanmıyorum. <clears throat> Artvin'e ordumu gönderdim. Buhara Emirliği beni seviyordu ama Buhara Emirliği'nin ne kadar beni sevmesine rağmen ben onları sevmiyordum. Çünkü bir coğrafi yapısından dolayı yardım gelmesi de neredeyse iki saat sürecekti. Ve önünde manevralar vardı. Eğer manevraya geçmek istiyorlarsa Timur da geçmek zorundaydı. Çünkü Timur onun vasalıydı. Buhara Emirliği ne kadar gerizekalı bir emirlik olsa da başkentleri Buhara'ydı. Yani devletin aldığı, adını aldığı yerde. Ama en büyük kentleri şu an Kazakistan'ın başkenti olan Astana'ydı. Astana da cidden güzel bir kentti. Avrupa'da ise herkes kendi kafasında devlet kuruyordu. Bu, ben bu ben, ben bu Avrupa'ya çarşı pazarındaki metrobüsteki teyzelerin yer verdiği, ondan sonra kalkıp herkesin ana avrat söylediği, ondan sonra sen kime söylüyorsun ana avrat deyip herkesin birbirine dövüştüğü şey. Evet, çok uzun ve garip bir ismi vardı. Ben bunu ben koymuştum.
Artık Akkoyunlular savaşmaya hazırdım. Ancak bazı eyaletlerin almasını istiyordum ve buradan çekilmesini emrettim. Buradan çekilmemişlerdi. Ama o zaman ben de bunu zaten onlara kıymak zorundaydım. Giresun'da ordumun çok zayıf olduğunu bilince ananı sikeyim dedim. Evet, bunu üçüncüye kullanışım. Bunu her seferinde fark etmem de bir ironi. Evet. Dakikayla yarışıyordum çünkü en fazla on üç dakika iznim vardı. Saniyeye karşı yarışıyordum. Cidden çok zorlu bir roundtu. Ve sekiz binlik ordularımı çıkartmaya başladım. Muş'ta toplanmalarını emrettim. dört binlik ordum resmen suya düşmeye hahindi. Buradan çok kötü bir şekilde geçmişlerdi ama iyi ki Adıyaman'daki ordumu oraya saklamıştım. Ve Adıyaman'daki ordumu Diyarbakır başkentine emrettim. Bingöl'deki ordumu da aynı şekilde. Buradan Al Tara ve Al Haslak kentlerini saldırmalarını istedim. Evet. Tahmin ettiğim gibi Bingöl başkentleri düşmüştü. Hemen ordu biriktirmeliydim. Çok rahat ve çok relax davranıyordum ama bu relax davranışın sonu hiç iyi gitmeyecekti. Başarılı şekilde Düldikrallarını fethettikten sonra videoyu bitirmeye karar verdim ve görüşürüz.